Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Brawl Stars'tayım. Ve Brawl Stars'ta bana eşlik edecek biri var. Hepinizin tanıdığı ve duymak istemediğiniz kişi. Raham Saran.
Seri var ya, neyse. Arkadaşlar merhaba. Adım Raham. Zaten beni tanıyan yok.
Mobile Legends'ten.
Arkadaşlar Yavuz'la PUBG Lite videosu da gelebilir. 2000.
Arkadaşlar şu yeni gelen ödül avını oynayacağız. YT Apocalypse. O haritayı oynayacağız.
O zaman ben adam gibi karakter alayım.
Arkadaşlar siz zaten benim ne alacağımı biliyorsunuz. Çok iyi kullandığım bir karakter.
Ben Max aldım.
Ya Raham Allah aşkına hemen öleceksin.
Ha, o zaman ben de onu. Şaka şaka tabii ki de. Aa, kız ol.
Öküzünü. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan hemen başlat. Hepinize...
Videonun başlığı bu olsun. Raham öküz karakteriyle.
Arkadaşlar Raham'dan en son 3 hafta önce video geldi. Edgar'la savaşıyorum ben Raham.
O ikisini aynı anda kes.
Efendim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Taze aga yapıyorum ya. Aha. Abi. Hadi hadi abi dibine bak abi.
Arkadaşlar beni bu Edgar öldürene kadar 10 yıl geçer. Dünyada da ben çoktan ölmüş olurum. Arkadaşlar Nita da iyi oynuyor şaka bir yana. Helal be doktorum. Arkadaşlar Raham da şu anda kanalında video çekiyor. Raham da ve ben de aynı anda kanallarımızda video çekiyoruz. Raham'ın kanalının ismi Merhaba Men.
Abi.
Benim kanalımın ismi
Yavuz ben ölüp gidiyorum.
Şehit evladısın artık. Hayır kaybedemeyiz.
Sen
Kazandık kazandık. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz oyunum kasıyor. Kazandık.
benimki bayağı bir kasın. Oh be.
Arkadaşlar çok güzel bir maç. Hemen caz cuz yapmadan öbür maça. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, oy oy ben Karlan vs atıyorum arkadaşlar. Karlan büyük bir muharebe sonucu.
Ben sen dedim dedim neyse de kaybettim.
Arkadaşlar şu Karlan beleşçiliğine ben ya.
Abi benim oyunum çok kötü kaldı.
Arkadaşlar Efso bir
Bak tamam.
Arkadaşlar bu Efso bir şekilde kendini imha etti. Sen değil ben çok çetin bir VS'deyim.
Hepsi bir şekilde aldım.
Ama çok çetin bir harbin içerisindeyiz. Arkadaşlar çok çetin bir harpteyiz ve ben de öldüm sonunda.
Ben burayı bir kişime koydum. Aldı aldı.
Arkadaşlar şu tanker çok iyi oynuyor. Arkadaşlar öl.
Koydu.
Öl öl tanker.
Karla daldı ve karla kesti tek attı.
Eman
Yavuz kaç.
Ram hapis oldum. Tanker sana tekrar.
Aa dibinde. Ne? Tank attı.
Arkadaşlar olamaz.
Attım ultimi. Sonra çok ama aldım.
Arkadaşlar bunlar erkek evladı. Öl lan tanker. Tanker öl. Sakın birinizden biri ölmesin. Heh. Biz kazandık.
Kazandık.
Artı 8 biz nasıl kazandık? Eşit de.
Ama çünkü eşitti. Çünkü kanka beraber olmasın diye bir tane yıldız geldi ya oyuna.
Hı hı.
Oyunu ben Primo'yla kapışacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben! Ha!
Oo.
Edgar seni öldürmek çok gurur verici. Bir daha bu Edgar'ı.
Edgar geldi, Edgar geldi.
Edgar'ı öldürmek çok gurur veriyor.
Kestim. Yakın.
Oo, ikimiz de aynı anda aldı. Edgar kaçacağım.
Edgar, sen anlamı mı? Yavuz.
Ne efendim. Evet arkadaşlar. Öl lan sen Shelly. Arkadaşlar adamlar net hile. %1 milyon hile.
Bırak.
Sıra
Ama ben ne yaptım? Ben hile yaptım. Yavuz ben hileyim.
Çok çetin bir harp dönüyordu. O kadar çetindi ki merci batık numara.
Kes.
Kes lan. Oğlum öldürürüm lan seni. Bum.
Oha.
Bam bam. İkisini aynı anda. Piu.
Ram yapma.
Uçao.
Ram Allah.
Öldüm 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 ben. Ben ama yaşıyorum. Allah'ın emriyle ben şu anda yaşıyorum.
Adam hile.
Al. Allah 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 Allah'ın emriyle. Ultim var.
Shelly'yle beni yalnız bırakmayın. Tabii.
Oğlum beni tarıyor. Aa!
Ram çok ekleyeceğiz. Agam.
Ben yemedim.
Ram hemen o Dynamite'ı değiştir. Gıcık.
Tamam o zaman.
Adama bak ya. Tabii Edgar alacağım ben de. Oh. 7 rütbeli karakterimi aldım arkadaşlar.
En düşük rütbe karakteri senin nedir değil mi?
Evet. <laughs> Hiç eksilmeyeceğim. Aa, ben Bo'yla savaşıyorum.
Benimki de Max. Bir de Max.
Momi momi momi.
Ben Max'i hiç kullanmıyorum.
Ve ben direkt şehit oldum.
Maç. Maç. Niye sordun?
Senden birlikte yaşadım. Senden birlikte yaşadım. Senden birlikte yaşadım. Arkadaşlar çok çetin bir harp dönüyor. Yapma artık. Momi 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 mo.
Yavuz. Harpı hemen gel.
Arkadaşlar Edgar iğrenç bir karakter. Ali Ali.
Gelin lan bu.
Arkadaşlar şuna bak ya.
Lan bu.
Gıllık canıyla hemen ölüyor.
Kes. Aa. Bak. Dalga mı? Bu ne?
Arkadaşlar çok iyi.
Yavuz hakkında bu geliyor arkadaşlar.
Ali.
Kesemedi. Benim ben böyle ben ya hilenin ilk abi yani he. Lan lan ne oluyor?
Yapma yapma, git git Edgar. Heh. 47 skin ölmesin.
Oğlum illa öleceksiniz değil mi? İlla öleceksiniz değil mi?
Aa, hayır ya.
Ben -1 yedim. Run değiştir.
Tamam, sen ne alacaksın?
Ben Edgar alacağım köpek. Arkadaşlar bu da son maçımız olsun.
Ben de Max.
Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Ne var like?
Na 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 na. Bu muharebeyi kazandım. Birinci Mercibadık muharebesi. İkinci Mercibadık muharebesini kaybettim.
Yavuz sen neredesin? Kanka burada çok güzel bir hat var ya. Yavuz adamlardan çok güzel kaçtık var ya biz.
Adamlar nasıl kaçıyor bak.
Adamlara bak lan, adamlar bizi kovalıyor. Yavuz selamünaleyküm. Geldi gel.
İkisini de ben aldım ve ben yine öldüm.
Selamünaleyküm abi. Lan! Edgar onu aldı lan. Heh. Ben var gel gel.
Lanet olsun.
Ben de gel gel. Oğlum Barley beni kesti.
Hayır. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.